Sevgili seyirciler, bugün sizlere çok hazin bir Suriye hikayesi anlatacağım. Ancak hikayemiz Suriyelilerle ilgili değil. Suriye'de yatırım yapan Gaziantep'li bir iş adamı, tekstilci Okay Tekin'le ilgili. Okay Bey, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik dış politikasındaki olumlu gelişmeleri, Başbakan Erdoğan'ın Beşar Esad'la kurduğu yakın ilişkileri, vizelerin karşılıklı olarak kaldırılmasını, hatta gümrük kapılarının neredeyse kaldırılacak hale gelmesini görerek bundan duyduğu güvenle Suriye'de yatırım yapmaya karar veriyor. Elinde avucunda ne varsa ortaya koyduğu gibi önemli miktarda da borçlanarak Suriye'nin Halep kentinde tam dört milyon dolarlık bir yatırıma girişiyor. Her şeyi tamamlayıp on sekiz işçisiyle üretime geçeceği sırada Suriye'deki çatışmalar, iç olaylar alevleniyor. Ve bir süre Okay Bey fabrikasını kapatmamakta direniyor. Kapısında da ısrarla Türk bayrağını dalgalandırıyor. Ancak giderek artan tehditler, fidye istemeler ve bombalamalar sonucunda fabrikasını bırakarak tekrar Gaziantep'e dönmek zorunda kalıyor. Elinde avucunda ne varsa üstelik borçlanarak yatırdığı için Gaziantep'e geldiğinde müthiş bir hayal kırıklığı onu bekliyor. Ayrıca sadece o değil, Suriye'de yatırım yapan Türk iş adamlarının bir milyar dolarlık birikimleri de heba olup gidiyor. Şimdi Okay Bey ne durumda biliyor musunuz sevgili seyirciler? Bu dört milyon dolarlık yatırımı yapan Okay Bey, Bağkur'a aidatlarını ödeyemediği için Suriyeli sığınmacıların rahatlıkla girdiği, hatta öncelik hakkına sahip oldukları hastanelerimize bile giremiyor. Alın size hazin mi hazin bir Suriye öyküsü.